Efendim yine güzel bir standtayız. Burada envai çeşit yiyecekler var. Tabii bu yiyecekleri de üreten, yapan bir hanımefendi var değil mi efendim?
Evet, evet. Demet Sezer ben.
Hı hı.
Firmanın hem pasta şefiyim, mutfak şefiyim, hem de bütün mutfaktan satışa kadar yetkilisiyim. Öyle. Bütün yiyeceklerimiz doğal, katkı maddesi olmadan ürünlerimizi mutfağımızda üretiyoruz.
Evet.
Aynı zamanda pastalarımız da var bu şekilde.
Peki bunları sadece burada mı tanıtıyorsunuz? İş yerinizde var mı?
Kendi mağazamız da var. Agora A V M yanındayız. Agora A V M'de de mağazamız var.
Evet. Bunların kaçını sen yapıyorsun?
Bekleriz. Hepsinde mutlaka bir parmağım var.
Var değil mi? Evet.
<laughs> Mutfağa giriyoruz.
Peki neler var çeşit olarak burada?
Brownie'miz var. Çikolatalı bir ürün. Salata çeşitlerimiz var. Magnolia'mız var. Frambuazlı ve lotuslu ve kurabiye çeşitlerimiz var. Kurabiyelerin hepsinde tereyağı kullanıyoruz. Salatalarımız yine ev yapımı. Poğaçalarımız aynı şekilde. Halis muhlis ev yapımı ürünler.
Harika. Bunları tanıtıyor musunuz, satıyor musunuz burada da?
Satıştayız şu anda.
Evet.
Katılımcılara hem de misafirlere hem de önden bir tadım yapmaları için, lezzetlerimizi tanımaları için bu şekilde satış yapıyoruz.
Harika. Peki başarılar dileyelim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.